Sivas Belediyesi Veteriner İşleri Müdürlüğü olarak e, idare ettiğimiz bu hayvan barınağımız sizin de bahsettiğiniz gibi hayvanları e, konforuna önemli e, hassasiyet gösteren bir barınak. E, şu an bu barınakta bin yetmiş bir tane sahipsiz hayvanımızı misafir ediyoruz. E, kendi kulübeleri, ortak yaşam alanları, beslemeleri, sulamaları ve onlarla e, tıbbi takibini, tedavilerini takip ettiğimiz bir barınak burası. Bölgede ve yani Sivas'ta ve Sivas çevresindeki en konforlu barınaklardan bir tanesi. Kafeslerimizin içerisinde hayvanların bir müstakil olarak birebir kaldıkları ve ortak bahçelerinin bulunduğu bir, bir mimarisi var. Bu ortak birlikte tek tek yaşadıkları yerlerde kışın ısıtma, yazın da soğutmak için belli teknolojiler kullanılmış. Kış aylarının başlamasıyla beraber barınakta ısıtma işlemlerimiz başlayacak. Yaz ayları geldiği zaman da yine orada kullanılan tesisatla hayvanların serinlemesi için bir teknolojiyle bütün barınağı yaz ve kış hayvanların daha rahat, daha konforlu bir ortamda yaşayabilmeleri için, misafir edebilmemiz için daha doğrusu bu teknolojileri Sivas Belediyesi'nin hayvan barınağında kullanıyoruz, kullanmaya devam ediyoruz. Sivas Belediyesi olarak sadece bu barınaktaki olan hayvanlar için değil, Sivas'ın genelinde bulunan hayvanlar aslında e, faaliyetler yürütüyoruz. Bu barınakta zaten şu an için herhangi bir eksiğimiz yoktur. Hem tıbbi tedavilerini e, takip ettiğimiz, hem misafir etmede, hem yemlemede, hem sulamada herhangi bir sorun yaşamıyoruz ama bunun haricinde barınağın dışında da olan e, hayvanlarımız var, sokak hayvanlarımız var. Bunlar da kendi doğal yaşam ortamlarında beslemeye devam ediyoruz. E, bütün araçlarımızda ve Sivas Belediyesi olarak en önemli sloganımız kış aylarında kalbimiz sokakta atıyor. Gerçekten de sizin de bahsettiğiniz gibi e, Sivas kış aylarını çok zor geçiren bir şehir. E, hava sıcaklıklarının eksi otuz, eksi kırka kadar düştüğü dönemlere de şahit olduk. Bu hayvanların daha konforlu olabilmesi için biz de e, dışarıda da mağdur olmamaları için Sivas Belediyesi olarak elimizden geleni yapıyoruz, yapmaya da devam edeceğiz inşallah. Sahipsiz hayvanların, başıboş hayvanların hepsini biz buraya getiriyoruz. Tıbbi tedavilerini yapıyoruz. Eğer bakıma muhtaç görürsek bu barınaklarda misafir ediyoruz. Otel konforu her birinin ayrı ayrı kulübesinin bulunduğu, yine kendi emsalleriyle birlikte ortak bahçesinde yaşayabildiği, günlük düzenin yemeklerini alabildikleri, günlük düzenli olarak sulayabildiğimiz, tıbbi tedavilerini takip edebildiğimiz, sizin de bahsettiğiniz gibi bir otel olarak nitelendirmek gerekirse gerçekten beş yıldızlı bir otel konforunda burada yaşamalar için Veteriner İşleri Müdürlüğümüz bünyesindeki personellerle hassasiyetli bir şekilde çalışmaya devam ediyoruz.
Bir günlük falan yani bu yavrular. Baksana gelmiş şurada hareket.
Bir de arkada var başkanım. Yeni yavrulamış. Şu en arka tarafta.